Sevgili takipçilerimiz, pike takımlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Bulut Pike takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gördüğünüz bu muhteşem gösterişli Bulut Pike takımı. Altı parçadan oluşuyor. Jakarlı şönil kumaş. Etek kenarlarında, hemen pike kenarlarında bakın göstermek istiyorum. Pike kenarında kadife üzerine yine güpürün geçtiği gold renk ipten, simli iplerden ışıltıların katıldığı harika gösterişli ürünler. dört adet yastık kılıfımız var. İki tanesinde jakarlı şönil kumaş ve ortasında yine Fransız güpür dantel detayı dikkat çekiyor. Gerçekten çok güzel. İki tanesi de pamuklu olmak üzere. Bir adet çarşafımız var iki yüz iki yüz yirmi santim ebatlarında. Pikemiz var demiştim, iki yüz kırk iki yüz altmış santim ebatlarında pike diyorum ama gördüğünüz gibi bunu gündelik hayatta da yatak örtüsü olarak çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada diğer renk alternatiflerini de göstermek istiyorum. Bu arada su yeşili rengi gerçekten muazzam durmuş. Çok güzel durmuş. Pudra rengi var, cappuccino var ve gri rengi de stoklarımızda bulunmakta. Bu görmüş olduğunuz Bulut Pike takımını beğendiysek eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.